Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 77. yılı. Tam 77 yıl önce aramızdan ayrılan Ulu Önder tüm Türkiye'de olduğu gibi Marmaris'te de saygıyla anılıyor.
İlk tören sabah saatlerinde Atatürk Meydanı'nda gerçekleştirildi.
Sabah saat 8.30 itibariyle kamu, kurum ve kuruluş yetkilileri ve sivil toplum örgütleri hemen arkamda gördüğünüz alanda Atatürk Meydanı'nda tören için bir araya geldi.
Kaymakamlık, Garnizon Komutanlığı, Belediye Başkanlığı, kamu kurum ve kuruluşları, siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları Atatürk anıtına çelenk sunumunu gerçekleştirdi.
Şu anda 9'u 5 geçiyor ve atanın huzurunda 2 dakikalık saygı duruşu siren sesleriyle birlikte başlıyor.
Omza! Selam! Dur! Dikkat!
2 dakikalık saygı duruşunun hemen sonrasında İstiklal Marşı okundu. Minik öğrenciler de Atay'ı ölüm yıl dönümünde anmak için tören alanındaydı.
Kuzu 5 gece atam Dolmabahçe'de gözlerini kapadı. Bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam evden gidiyor. Çaresine baksana, uzun uzun kabaklar dökülüyor yaprak. Ben atıma doymadım, doysun kara topraklar.
Atatürk Meydanı'ndaki törenin ardından Halıcı Ahmet Urkay Anadolu Lisesi'nde etkinlikler devam etti.
Budur kurtaracak bahtı kara maderini.
Kuşun kanadında türküler Kemal Paşa'nın gönlüne vardı. Cevabından önce kendi geldi.
Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Mustafa Kemal at üstünde, Mustafa Kemal yaya. Bir vatan nasıl kurtarılır burada öğrendi dünya.
Mezarımı kazan bayıra düze, annem vay düze. Gönül Sıladan yüze, annem vay yüze.
Öğrencilerin oratoryo gösterisi büyük beğeni topladı.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Ben Bandırma vapuru. Baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar? Uçmak isterim Samsun'a doğru.
İşimiz kimseden sorulmamıştır. Kılıçla, mızrakla, topla tüfekle. Başımız bir kere eğilmemiştir.
Açıklar, açlar, yenikler, yitikler, bir uçtan bir uca çırpınan bir vatan.
İlkelerinin, inkılaplarının, Cumhuriyetinin yılmaz bekçileriyiz. Andolsun.
Törenin ardından mikrofonlarımıza konuşan öğrenciler 10 Kasım'ın kendilerine ne ifade ettiğini anlattı.
Atatürk çok büyük bir önder ve onu takip etmekten, onun ilkelerini uygulamaktan çok mutluluk duyuyorum. Elbette tabii böyle bir günün 77. yılında onu anma töreni düzenledik ve hani gerçekten çok duygulandım arkadaşlarımla beraber. Atatürk'ün izinden gideceğiz.
Atatürk denince yani konuşmakta zorluk çekiyorum. O kadar ünlü, o kadar büyük bir önder ki yurdumuzu kurtaran, bizi bugünlere getiren. Cidden duygulanıyorum yani.
Bugün burada Atatürk'ü anmak için toplandık. Uzun süredir çalışmalar yapıyoruz ve bunu atamızın sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum.
Elimizden geldiğince seyircilerimiz için iyi bir gösteri yapmaya çalıştık. Yani atamızı her zaman sonuna kadar anacağız. Onun ilkelerinden ilelebet devam edeceğiz. Ama günümüzde ne yazık ki atamızın değeri çok bilinemiyor.
Aslında bizim bugün yaptığımız gösteri, oratoryo, harcadığımız çaba, uğraştığımız bu gösteri için sarf ettiğimiz olaylar bizim Atatürk'e olan sevgimizi, saygımızı, bu Cumhuriyet'in kurulmasında büyük yararı dokunan şehitlerimize olan sevgimizi gösteriyor aslında.
Bana göre Atatürk anlatılmaz, yaşanır yani.
Gerçekten çok hüzünlüyüz ama onun ilkeleri önderliğinde ona layık bir Türk gençliği olmaya çalışıyoruz.
Bugün gösterimizde ben Kaan'ı çektim. Elif oldum. Çok duygulandım.
Atatürk kelimelerle anlatılmayacak bir lider. Her şey, yani sadece lider değil. Çok cesurdu, çevikti, güçlüydü. Yani ülkeyi getirdiği noktaya bakarsak babamız gibi bir şey ve gerçekten ona çok saygı, sevgi duyuyorum.
Tekrardan ve tekrardan çok teşekkür ediyorum bize bu güzel ülkeyi bıraktığı için.